Brookhaven ama 5 bug'u göstereceğim. Evet, ilk bug'umuzu hemen gösterelim. İlk bug'umuz ata binmeniz gerekiyor. Hatta ata binmeyin. Ben ata rengini değiştireceğim. Buradan acı da yapabilirsiniz. Acıya bastıktan sonra pardon, tövbe. Yanlış yaptım. <laughs> Şey <coughs> neydi bunun adı? Sırt çantası. Sırt çantasından sonra abi öyle de olur. Ha falan. Şey çete Aiden Lee Wolf yazıyorsunuz. Aiden Live Off olmuyor. Neyse, böyle yapmanıza gerek yok. Wolf yazarak da olur. Sonra ata bindikten sonra havada uçabiliyorsunuz. <coughs> Böyle hem hızlısınız hem de yukarıya çok fazla zıplayabiliyorsunuz. Bence bu da güzel. Bir tane bug yaptık. Şimdi 4 bug. Son 4 bug var. Şimdi diğer bugumuz ise arabayla. Ya arabayla da olur. Motosiklet olur. Ben arabayla deneyeceğim. İlk olarak buraya geliyoruz ve burada arabayı çıkartıyoruz ve araba uçuyor. Siz de ona binmeniz gerek. Bindikten hemen sonra havaya uçuyorsunuz. Allah. Havaya bu şekilde uçabiliyorsunuz. Evet, çok güzeldi bu detayda. Son 3 tane kaldı. Diğer bugumuz ise ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bu bug biraz değişik bir bug. İlk olarak motosikleti alıyorsunuz. Motosikleti aldıktan hemen sonra geliyorsunuz berberciye. Da berberciye miydi? Evet, berberci. <clears throat> Berberciye geldikten sonra burada yıkama yeri var. Bu yıkama yerindeki bu kısma tıklıyorsunuz. Tıklamanız gerekir. Bekle bir saniye. Abi hadi. Evet, tıkladıktan dur. Şu alttaymış. Tıkladıktan hemen sonra araba motordan inmiyordu falan, tövbe. İnmiyorsunuz ve motora biniyorsunuz. Bindikten sonra o şeye basıyorsunuz. Bastıktan sonra motoru silmeniz gerekiyor. Sildikten sonra bu şekil dolaşabiliyorsunuz. Çok eğlenceli. Bence güzel bir detay. Son 2 tane kaldı. <coughs> <coughs> İki tane kaldı arkadaşlar. Şimdi onu da size göstereceğim. İlk olarak AFK yazıyoruz. AFK yazdıktan sonra bir at çıkartıyoruz. Sonra ata bindikten sonra böyle uçabiliyorsunuz. Bu da güzel bir detay. Ve son kaldı. Bu da nerede diye soracaksınız. Hemen göstereceğim. Neredeydi bu detay ya? Hatırlamıyorum. Yani hatırladıklarımı size göstereyim. Çünkü 5 tane hatırlıyordum. Ama diğeri neredeydi? Neredeydi o bu? Ha. Burası da değil. Neredeydi ya o? Nerede? Hatırlamıyorum. Bekliyorsun. Ha, sırt çanta. Ya da dur dur. Dur buldum. Arkadaşlar <clears throat> ilk olarak bir şeye gitmeniz gerekiyor. Hani bilenler bilir. Bu Brookhaven'daki bir dağ var. O dağın üstünde dronlar var. Bu dronlara binebiliyorsunuz. Bindikten sonra da yani hep beraber binmek istiyorsanız yani tek kişi binebiliyorsunuz buna. Ama şöyle de biliyorsunuz. Yani tek kişi binebiliyorsunuz. Aslında ki 5-10 kişilere binebilirsiniz. Ama ben onu göstermeyeceğim. Ben daha manyak bir şey göstereceğim. Bisikletle şeye binmek. Motosiklete binmek. Ama bisikletle o dronlara binmek. Bunu göstereceğim. O çok güzel. Çünkü ben onu ben buldum. Bayağı bir güzel bir bug. <clears throat> Yani ben bulmuştum. <coughs> Sonra bunu bulanlar var mı dedim, bulmuşlar. Yani benden önce bulanlar varmış. Sonra arkadaşlar sonra ben yazdım, abi siz çok güzel yapmışsınız dedim. Ben de video çekmek istedim. Allah ekber. Araba gitti. Şimdi evet. Buraya geldik. Buradan kaykayı da biliriz. Bak kaykayla oluyor. Böyle kaykayla da olabilir. Böyle de olabilir bakın. Böyle de olabilir. What? Böyle de olabilir. At da olabilir mi ona denemek istiyorum. At da olmuyor. At da olmuyor. Bir de bisiklet de oluyor.
Bakın şimdi. Oho, bakın. Bisikletle böyle uçabiliyorsunuz. Bu da güzel bir bug. Bakın. İsterseniz bununla sonsuza dek değil de böyle uçabilirsiniz sonsuza dek. Aynen aynen, pardon, sonsuza dek. Sonsuza dek böyle uçabilirsiniz. Bu da güzel bir detay. Ve arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve uhu, bye bye.